Osmangazi Belediyesi meslek edindirme kurslarında ücretsiz eğitim alan kursiyerler iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç dönemini tamamladı ve aldıkları eğitimle yaptıkları eserler OSMEK için düzenlenen yıl sonu sergisinde ilgilisine sunuldu. Soğanlı Kültür Merkezi'nde açılan sergide giyim, filografi, tezhip, ahşap yakma, resim, su kabak işlemeciliği veya el nakışları gibi alanlarda beş yüzden fazla eser yer aldı. Serginin açılış törenine Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar'ın yanı sıra Osmangazi Kaymakamı Ali Partal, Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Arif Bayrak, AK Parti Osmangazi İlçe Başkanı Ufuk Cömez ve birçok protokolle vatandaşlar da katıldı.
on dokuz farklı kurs merkezinde altmış iki branşta kursiyerlerimiz gelip eğitimlerini sürdürdüler ve şu an bu eğitimlerin sergisini burada açacağız inşallah. Yeni dönemde yirmi beş kurs merkezi diyoruz. doksan beş farklı branşta sizlerle birlikte olacağız.